Sağlık hizmetinin başladığı ilk nokta. Hastalarımızın karşılaştığı ilk tebessüm. Yoğunluğun, telaşın ve sorumluluğun görünmez ama en güçlü taşıyıcıları, tıbbi sekreterlerimiz. Her gün yüzlerce hastanın kaydını titizlikle yapan, her aramaya sabırla cevap veren, her birimin düzenini sessizce sağlayan, zamanla yarışırken bile güler yüzünü koruyan koca bir ekip. Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi olarak biliyoruz ki bir hastanenin düzeni ancak güçlü bir ekiple mümkündür ve o ekibin en kritik parçalarından biri sizlersiniz. Bugün yirmi dokuz Kasım Tıbbi Sekreterler Günü'nde gösterdiğiniz özveriye, sabra, her gün yüzlerce insana dokunan emeğinize yürekten teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız.